iki bin yirmi üçün ilk altı ayında ortaya çıkan yüzde on bir nokta yetmiş yedi oranındaki enflasyon farkı ve iki bin yirmi bir yılı toplu sözleşmesinde yer alan yüzde altılık artışın üzerine sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam yapılmasını içeren kanun teklifi hazırlanmıştır. Bu teklifle en düşük dereceli memur maaşının yirmi iki bin T L'ye yükseltildiği ifade edilmektedir. Halbuki gerçek açıklanandan farklıdır. En düşük dereceli memur maaşını yirmi iki bin T L seviyesine yükseltmek için belirlenen kriter, en düşük işçi maaşına Mayıs ayında yapılan artışlar olmuştur. Mayıs ayında imzalanan toplu sözleşmeye göre en düşük işçi maaşı Ocak yirmi üç itibariyle çıplak olarak yirmi iki bin T L olmuştur. Bu rakam üzerine Temmuz ayında yüzde on beş daha artış yapılacaktır. Ama en düşük dereceli memur maaşı hesaplanırken aile yardımı ve çocuk parası dahil edilmiş, çıplak ücret yerine giydirilmiş ücret dikkate alınmıştır. Yani en düşük işçi maaşı çıplak olarak Ocak ayında yirmi iki T, yirmi iki bin T L olmuşken en düşük memur maaşı sosyal yardımlarla birlikte ancak Temmuz ayında yirmi iki bin T L seviyesine gelebilmiştir. Gerçekte on beşinci derecenin birinci kademesindeki bekar bir memurun maaşı on bin dört yüz T L dolayındadır. Buna göre en düşük dereceli bekar bir memurun maaşı yapılacak artışlarla Temmuz ayında yirmi iki bin T L değil yirmi bin üç yüz T L olacaktır. Bu rakam ifade edilenden bin yedi yüz T L daha düşüktür. Ocak ayında yirmi iki bin T L olan en düşük işçi maaşına ise Temmuz ayında yüzde on beş oranında bir zam daha yapılacak ve yirmi beş bin üç yüz T L'ye yükselecektir. Böylece en düşük işçi maaşıyla en düşük memur maaşı arasında beş bin T L fark olacaktır. Buradan anlaşılacağı üzere en düşük işçi maaşıyla en düşük memur maaşı eşitlenmemiş, var olan adaletsizlik devam ettirilmiştir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın en düşük memur maaşının en düşük işçi maaşından aşağı olmayacağı sözü tam olarak karşılık bulmamıştır. Maaş artışlarının yeniden hesaplanması gerekmektedir. Ayrıca bu artışın sağlanması için memurlara sekiz bin yetmiş yedi T L ilave ek ödeme verilmesi öngörülmektedir. Bu ek ödemenin taban aylığa yapılması ve emekliliğe de sayılması gerekmekteydi. Ancak getirilen düzenleme ile sekiz bin yetmiş yedi T L'lik ödemenin emekliliğe sayılmayacağı öngörülmüştür. Halihazırda bir memur emekli olduğunda çalışırken aldığı maaşın yarısı kadar emekli maaşı alabilmektedir.
İlave ek ödemenin de dahil edilmesiyle birlikte bir memur emeklisi çalışırken aldığı maaşın üçte biri dolayında emekli maaşına hak kazanacaktır.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Öyle ki yirmi iki bin T L'lik en düşük dereceli memur maaşı içinde on bir bin yüz yirmi sekiz T L'lik kısım emekli maaşı hesabına dahil edilmeyecektir. Eğer bu teklif yasalaşırsa emeklilik sisteminde var olan adaletsizlik daha da büyüyecek, emeklilik memurlar açısından tam anlamıyla bir kabusa dönüşecektir. Bu karar emeklilerimizi yaşadıkları darboğaza mahkum edecek bir uygulama olmuştur. Unutulmamalıdır ki memur emeklilerinin maaşı Bağkur ve S S K emeklilerinden farklı olarak güncel memur maaşlarıyla doğrudan bağlantılı şekilde hesaplanmakta, memur maaşı içerisinde emekliliğe sayılan ve sayılmayan unsurlar bulunmaktadır. Yıllardır memur maaşı içinde olup da emekliliğe sayılmayan unsurların fazlalığı nedeniyle memur emeklileri büyük bir haksızlığa maruz kalmaktadır. İlave ek ödeme uygulamasıyla bu adaletsizlik bir kat daha artacaktır. Bu nedenle yapılan bu yanlıştan derhal dönülmeli, ilave ek ödemenin de emekliliğe sayılması için kanun teklifinde gerekli değişiklik yapılmalıdır. Yaşanan ekonomik gelişmeler ve memurların alım gücündeki erime dikkate alındığında ilave ek ödemenin emekliliğe yansımayacağı hesaba katıldığında yapılan bu artışı olumlu bulmamız mümkün değildir. Öyle ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın on bir Mayıs iki bin yirmi üç günü en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L'ye yükseltileceği yönündeki açıklamaları asgari ücret düzeyinde maaş alan kamu çalışanlarını umutlandırsa da o günden bugüne ekonomide yaşanan gelişmeler yapılacak bu artışın da kamu çalışanlarının zararını telafi etmeyeceğini göstermektedir. on bir Mayıs'ta dolar kuru on dokuz elli, Euro yirmi bir kırk beş, bir gram altın da bin iki yüz yetmiş üç T L seviyelerindeydi. Şimdi ise dolar yirmi altı, Euro yirmi sekiz kırk, bir gram altın ise bin altı yüz on T L olmuştur. Açıklamanın yapıldığı gün yirmi iki bin T L karşılığı dolar bazında bin yüz yirmi beş dolar, Euro bazında bin yirmi altı euro ve altın olarak düşündüğümüzde de on yedi nokta üç gram altın alabilmekteydi. Bugün ise yirmi iki bin T L karşılığı sekiz yüz kırk dört dolar, yedi yüz yetmiş üç euro ve on üç nokta altı gram altın alınabilmektedir.
Dolayısıyla memurlarımıza vaat edilen artış daha yapılmadan erimiş yirmi iki bin T L alım gücü bakımından on bir Mayıs'tan bugüne iki yüz seksen bir dolar, iki yüz elli üç euro ve üç nokta yedi gram altın kaybetmiştir. Hal böyle olunca henüz ödenmemiş maaşlar dahi erimeye devam etmektedir. Bu gerçekler dikkate alındığında Türkiye Kamu Sen olarak talebimiz en düşük dereceli memurun çıplak maaşının yirmi iki bin T L'ye yükseltildikten sonra iki bin yirmi üç iki bin dönem ikinci dönem zammı olan yüzde artış yapılıp üzerine enflasyon farkının uygulanması, buna ek olarak da refah payı verilmesi ve bu artışların bütün memur ve emeklilere aynı şekilde yansıtılması yönündedir. İstisnasız bütün kamu çalışanlarının ilave ek ödemeden faydalanması için özen gösterilmeli, ilave ek ödemenin maaş unsuru olarak sayılması gerekmektedir. Teklifte sekiz bin yetmiş yedi T L'lik ilave ek ödemenin yürürlük tarihi on beş Temmuz iki bin yirmi üç olarak belirlenmiştir. Böyle olunca memurlarımız bir Temmuz itibariyle hak kazandıkları zamlı maaşa rağmen ilave ek ödeme için on beş günlük fark alamayacaktır. İlk defa memur maaşında yapılan artışlar içinde bir kalemin yürürlüğü farklı bir tarih olarak belirlenmiştir. Bu nedenle teklifin on üçüncü maddesiyle getirilen ilave ek ödemenin yürürlük tarihinin de bir Temmuz iki bin yirmi üç olarak değiştirilmesi gerekmektedir. Bu çerçevede Türkiye Kamu Sen olarak Temmuz ayında memur maaşlarına yapılan artışların yetersiz ve eksik olduğunu ifade ediyoruz. yüzüncü kuruluş yıl dönümünü kutlayacağımız Türkiye Cumhuriyetimizin kadim devlet geleneğimizden miras aldığı köklü bir kamu yönetimi ve memur anlayışı vardır.
Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Güçlü devletler temsilcisi olan memurların da güçlü kılar. Biliyoruz ki devletimiz güçlüdür. Memurlarını ve emeklilerini mağdur etmemiştir. Bundan sonra da etmeyecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu konudaki güvenimiz sonsuzdur. Türk memurunun ve emeklilerimizin taleplerini mutlaka dikkate alacağına ve ifade ettiğimiz sorunları en kısa sürede çözüme kavuşturacağına yürekten inanıyoruz. Bu bakımdan maaş artışları ile ilgili ifade ettiğimiz aksaklıklar mecliste mutlaka değerlendirilmeli. Bu teklif revize edilerek aileleriyle birlikte yirmi milyonu bulan memur ve emeklilerimiz için devletimizin toplu sözleşme hükümlerine ilave olarak yaptığı bu iyileştirme tam anlamıyla amacına ulaşmalıdır. Türkiye Kamu Sen olarak sıraladığımız bu aksaklıkların düzeltilmesi için her türlü girişimde bulunacak, her platformda mücadelemizi sürdüreceğiz.